Leziz peynir topları tarifi, görsel ve lezzet şöleni için harika bir seçenek. Davet sofralarınıza şıklık ve lezzet katmak istiyorsanız, bu nefis peynir topları tarifi tam size göre. Hem hızlı hem de kolay bir şekilde hazırlanan bu lezzetli atıştırmalıklar, misafirlerinizi etkilemenin garantisi. İşte leziz peynir topları tarifi adım adım yapılışı. Malzemeler: yüz elli gram beyaz peynir, yüz elli gram krem peynir, elli gram kaşar peyniri, elli gram lor peyniri, üzeri için iki yemek kaşığı susam, iki yemek kaşığı haşhaş, iki yemek kaşığı çörek otu, iki yemek kaşığı kıyılmış maydanoz, iki yemek kaşığı kıyılmış dereotu, iki yemek kaşığı kırmızı pul biber. Hazırlık. Peynirleri bir kap içerisinde güzelce karıştırın. Homojen bir kıvam elde etmek için spatula veya kaşık kullanabilirsiniz. Karışımı eşit şekilde dört parçaya ayırın. Bu, peynir toplarının boyutlarını dengelemenize yardımcı olacaktır. Her bir parçayı avuç içerisinde yuvarlayarak top şekli verin. Bu adım, peynir toplarını oluşturmanın temelidir. Hazırladığınız peynir toplarının üzerine susam, haşhaş, çörek otu, kıyılmış maydanoz, kıyılmış dereotu ve kırmızı pul biberi eşit şekilde serpin. Servis tabağına yerleştirerek sofranıza şıklık katın. Leziz peynir topları, misafirlerinizin beğenisini kazanacak. Bu pratik ve lezzetli tarif ile davet sofralarınızı birkaç adımda renklendirebilir, hem göz zevkinize hitap eden hem de damakları şenlendiren atıştırmalıklar sunabilirsiniz. Afiyet olsun.